Estağfirullah. Ve nufiha fis-sur. Sura üflendiği zaman İsrafil ağzında suru bekliyor. Allah'tan gelecek emri bekliyor. Geldin mi üfle ya İsrafil. Üfleyecek o sır, surun sesi yeryüzünü altın üstüne getirecek. Bütün sistemi çökertecek. Öyle bir sayha, öyle bir basınç oluşturacak ki bütün yer, gök birbirine girecek. Yıldızlar çarpışacak. Öyle bir basınç oluşturacak. Düşünün. Allah'ın her şeye gücü yeter. Sur üflendiği zaman فَسَعْقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ اِلَّا مَا شَاءَ Allah. Allah'ın dilediği müstesna yerler ve göklerde kimler varsa, hangi canlı varsa hepsi ölecek. Hepsi yıkılıp gidecek. Hepsi yakalanmış olacak. Canları alınacak bir anda. Yani işte uçak düşüyor, üç yüz kişi bir anda ölüyor. Yani Allah'ın her şeye gücü yeter. İnsanoğlu bin dokuz yüz kırk beşte bir bomba attı, iki tane Nagasaki'ye, şeye, Japonya'ya iki tane bomba attı. yüz bin, yüz elli bin insan bir anda öldü gitti. İnsanın ürettiği şu patlayıcılar bile neler yapıyor? Binlerce insanın ölümüne sebep olabiliyor. Sebep, işte en son sebep sur olacak. Sonra öyle bir üflenecek ki, öyle bir basınç oluşacak ki yer gök birbirine girecek. Mağmaların patlamasına sebep olacak işte. Mahvolacak her şey. Sümme nufiha fihi fihi uhra. Sonra sura bir daha üflettireceğiz. Bir daha üfle ya İsrafil diyeceğiz. Böyle sura üflendi, her şey her cümerç oldu. Bütün mahlukat öldü. Hayvanat, nebatat, cemadat, insanlık bitti. Allah'ın dilediği kadar sessizlik. Toz toprak durdu. Her şey sükunete erdi. Limenil mülkül yevm, mülk kimin diye Allah soracak. Arza hiç kimseden çıkmayacak. Kimse yok. Hani benim diyenler, dünya benim, malım var, işte hükmederim, herkes benim ağzımın içine bakar, benim sözüm geçer diyenler, ilahlık taslayanlar, neredesiniz? Kiminmiş mülk? Kimmiş ilah? Lillahil vahidil kahhar, kahreden, mahveden, perişan eden, yakalayan, canınıza okuyan Allah'ındır. Bittiniz. Hepinizi derdest ettim. Yere serdim. Sonra tekrar sura üflenecek. Tekrar üfle dendiği zaman feyzâ hum kıyâmun, onların hepsi yeryüzünden, topraktan fışkıracak.
Tekrar yaratılacak. Tekrar kemiklere halk edilecek. Kemiklerine etler giydirilecek. Damarlar, kanlar Allah'ın kün emriyle oluşacak. O bedenlere ruhlar iade edilecek. Nasıl bu şekilde yaratıldıysak o şekilde tekrar yaratılacağız. Topraktan tekrar çıkacağız. Yani bir kere yaratıldıysak ikinci bir kere yaratılmak muhal değildir yani. Bir kere varsak ikinci kez öldükten sonra olmak mümkün, akla daha yatkındır. Yani hiç olmamak zor bir şeydir. Hiç yoktan var etmek Allah'a zor bir şey yok da yani akıl açısından, idrak açısından hiç olmayan insanlığın bir anda yaratılması, hiç olmayan hayvanatın bir anda yaratılması, hiç olmayan yerlerin, göklerin, fezaların, meleklerin yaratılması çok acayip bir şey değil mi? Ama Allah'a zor yok. Ha bunların hepsini öldürecek, melekler de ölecek. Bütün insanlık öldü. Tekrar diriltilmesi, tekrar yaratılması zor değil. قُلْ يُحْيِهَا الَّذ۪ي اَنْشَأَهَا اَوَّلَ مَرَّةٍ. Yasin suresinin son ayetleri. De ki ey Habibim sana o Asım bir bin Vail geliyor müşrik, böyle bir insan kemiği öğütüyor eliyle. Bu mu diyor öldükten sonra diriltilecek diyor. De ki diyor ey Habibim sizi ilk defa yaratan, onu ilk defa yaratan, canlıyken öldürüp toprağa sokan tekrar yaratmaya kadirdir. Kadirdir. Onlara hepsi tekrar kıyam edecek. Yanzurun, çevrelerine bakınacaklar. Ya ne oldu? Buralar nere? Ne yaptıydık? Ne ettiydik? Yaşıyorduk. Ha, öldük. Kıyamet koptu. Hmm. Allah'ın vaadi vardı. Meleklerle, peygamberlerle, vahiyle bildirdi. Bak, ha, tekrar dirildik. Gördünüz mü? Hesap gününe dirildik diyecekler. Ne dehşetli bir gün. Ne dehşetli bir gün. Allah, Allah, Allah. O gün halimiz ne olur ya Rabbi? Ne olur ya? O güne hazırlık yapacağız işte kardeşlerim. O güne gideceğiz. Hepimiz o günü yaşayacağız. O sure hepimiz işiteceğiz. O kıyametin dehşetini o kabirdekilerin hepsi, herkes hissedecek. Aman ya Rabbi bu nasıl bir dehşet diyecek. Ne oluyor yukarıda diyecek. Nasıl bir şey her cümerç oluyor diyecek. Ayetlerde geçiyor bunlar. Zilzal suresi. O dehşetli gün için bugünden hazırlık yapmak. O günler için namaz kılmak. Günahlarımızı affettirmek için tövbe etmek. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz diyor ki, ey insanlar gidin günahlarla yaktığınız ateşi tövbeyle, istiğfarla, secdelerle söndürün.